Helal etkinlik artmaya başladıkça helal pazara bağlılık daha da artmaya başladı ve herkes bu şekilde e, daha fazla helal markaları falan yönlenmeye başladı. Zaten dünyada yavaş yavaş helale geçmek zorunda. Çünkü kimyasalların hayatımıza bu kadar fazla e, olduğu bir zamanda helalin daha da artması bekliyoruz biz. altı yıldır üniversitelerde Ar-Ge projeleri yapıyoruz. Gazi Üniversitesi'nde, Ankara Üniversitesi'nde bu Ar-Ge çalışmalarımızı yaptık. Şu anda e, iki tane sertifikasyon firmasından biz helal sertifikası aldık. Geçen sene itibariyle tüm ürünlerimizi dermatoloji testlerini yaptık. Ardından GİMDES helal sertifikasyon firmasından e, helal sertifikası aldık. Geçen ay itibariyle T S'den Türkiye'de bir ilk olmak üzere kozmetik sektöründe biz helal sertifikası aldık. Finansal olarak Türkiye'nin en büyük helal fuarı olduğu için e, dünyadan da katılımlar çok fazla bu fuara. Katılımlar fazla olduğu için şirketler geliyorlar. Burada ciddi görüşmeler yapıyoruz ve biz bu görüşmelerden güzel sonuçlar aldık. Geçen sene de iyi sonuçlar aldık ama dün itibariyle ilk fuar başlamasına rağmen yine de güzel bağlantılar yaptık biz bu fuarda.